Ayağıma kadar geldi ama...
Aydan gelip buraya gidiyoruz. Hayır, istemiyoruz.
Ay kız.
Ya bir tane. Kız yok öyle değil kız.
Ya kız nasıl?
Kız öyle değil kız.
Kart yüklemeni... Kart yüklemeniz gerçekleşmiştir. Her şey ben bağırsaklarımı bozmuşum. Bu bayram iki dana yedim de.
Bizim bebeler beni öldürecekler çünkü bu ses tonuyla beni orada barındırmazlar. Lanet olsun, makyajım akıyor.
Beni burada bekle ha, gitmek yok.
Siyah noktalarımızı sıkmaya başlıyoruz. Boynuma bir tane elimde kalan fondöteni de bu şekilde üstüme bıyıklarınızı da kapatın.
Ya sen bana niye böyle mal mal bakıyorsun lan? Adamın sinirlerini bozuyorsun. <laughs> Allah.
Ay böyle bir şeyi çok beğenirsin de tam o sırada paran olmaz ya abi yanında.
Yok ya, bende genelde oluyor.
Senin yapacağın muhabbet.
Küçük Bakkalköy durağı için devam ediyorsun. Sonra sola dönüyorsun. Zaten meydanda bir cami var. Mutlaka görürsün ya. Sadece kağıt para girişi yapınız. Çünkü siz buna değersiniz.
Şimdi ben unutmak biraz zaman alıyor biliyor musun? İstanbul gibi bayanım şimdi. Fethim zor da. Fatih'im tek.
Toz şeker. Bak, hayaletler ve cadılar için buradayım, tamam mı? Bir kalıp kek malzemesi için değil. Yürü ya gidelim. İslami bir evlilik sitesine üyeydim ama zırt pırt fotoğraf değiştirmek caiz değilmiş. Atıldım.
Yarın saat on dörtte Kardelen Çocuk Bakım Evi'nde sıfır üç yaş arası bebeklerle söyleşim var. Hepinizi bekliyorum ya.
Bizim girmediğimiz ortam, denemediğimiz dalga kalmadı. Herhalde otuz beşimizi görürüz. Bir an var mı ya? Yani diyor ki ben klozet temizleyerek geçimimi sağlamaktayım.
Biz e, nişan attık. Yani arayı karnım bozdu. Onun Allah belasını versin. Arkadaşlar birbirinden güzel bir milyon takipçime çok teşekkür ederim ya.
Biraz daha sevilsik. Seneye mi kessen? El alem kuyruk yağı görsük.
YouTube kanalına abone olmak için lütfen burayı tıklayın.
Ya ben ne çakal kızım ya. Nasıl ürün yerleştiriyor?
Babişko! Ya dünyanın en korkunç, en düşük bütçeli rüyasını filan gördüm ya.
Neymiş efendim? Benden ayrılacakmış. Öyle kolay değil benden ayrılmak. Benden ayrılmak göt ister göt.
Hey, bize söylemek istediği bir şeyler var
E, maşallahım var dostum. Mehmet abi de şeyvedi şeyvedi abi de levedi levedi abi de he maşallah dostum.
Hey, bu harika. Haydan gelip huya gitmek için mükemmel bir gün değil mi? Bu harika.
Nobody understands the cloud. It's a fucking mystery.
Bu bulut sistemi dedikleri bir şey var şimdi.
Ya şu güzelliğe bak ya. Allah Allah. Abdest bozdurur lan bu insan.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma kuzucuğum. Ben zaten sabah erkenden kalkıp gideceğim ya. Manavdan domatesleri falan alacağım. İşim çok uzun yani. Ben Aykut'la buluşunca sıkıntı oluyor da sen Selin'le buluşunca olmuyor ama abi ben Bilkent'e gidiyorum.
Annen ne yapıyor? Gelemeyecek.
All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies.
Yani diyor ki bekar bir bayan olmak istiyorum. Yani diyor ki herkes Yeşilçam'a toplansın.
Tıkanmış gözenekler, siyah nokta ve yağlanmadan bir türlü kurtulamıyorum.
Şimdi bu programdan herkes kullanıyor. E Aslı İnandık kullanmazsa olmaz.
Yani diyor ki sen bunca zaman nerelerdeydin kız?
Orta sabahları aerobik yapıyorum. Öğle yemeğine kadar. Saat ona.
Kendini beğenmiş kişilere, ya hep kendi menfaatini düşünen, karşısındakini hor gören.
Girilen kod numarası dokuz beş dört altı sıfır altı. Besime etimesgut tutar mı etek? Uşak herhalde la. Aman nasılsın? İyi misin? Tanrı aşkına bugün moralim çok bozuk. Yardımcım Sebastian kaçtı. Onun çiğ köftelerini ve eşi Margaret'in mantılarını özlüyorum.
Sevdiklerinizle birlikte nice bayramlara. Ee, beni seven yok da pek. Olsun. En yakın arkadaşım eski sevgilimle birlikte şu anda. Olsun. Çok yakışıyor. Kız benden daha güzel zaten. <laughs> Yani ne olacak ki? Bana bir tane biri bırakmamışlar. Ben de bugünün orucuyla bağladım. kırk sekiz saattir açım. Olsun.
Hey tüm atını gen kovboylar burada.
Onur yürüyüşüne bu defa gay olmayan onurları da bekliyoruz. Ekmek çıkmıyor bize, eller hep boş.
Ay kola versene.
Kalmamış. İmkansız, inanılmaz. Pardon, bir çay alabilir miyim acaba? Ya bir çay istemiştik az önce ama.
La bir çay istedik amına.
Seviyorum seni, anlasana.
Babam duyarsa öldürür.
İsterse öldürsün, bu işin kaçarı.
Alo Pelin, Mert beni eve getirdi. Abi çocuk bildiğin zengin, dubleks evi var çocuğun ya.
Arkadaşlar beni Instagram, Twitter'da, Facebook'ta, Yemeksepeti nokta com, sahibinden nokta com, Sarı Sayfalar, Hürriyet, Meteor nokta gov nokta tr. Pastırma mı yedin sen? Hem de çemenli. Eğer öyleyse hemen öp beni.
Ya aşkım çok özlemişim seni. La karıya kıza bakma demedim mi lan?
Bu şehir beni çok yoruyor.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekeriz, sen ne dersin? Bir şey konuşmamız lazım. Tavsiyeler oldu benim peynirim. Güvenle alır, lezzetle yerim. Bugün de şinitsel olmadım anne. Ama Rıza o kadar şanslı değildi. Onun artık yeni bir adı var. Nugget Rıza. Ah, hayır. Onun henüz çıktığımızdan haberi yok. Sürpriz olsun istiyorum. Eminim çok şaşıracak. Ha, tabii ki bir sevgilim var. Yani o henüz beni tanımıyor ama eminim tanısa çok sever.
Abi öyle işte.
Ah, abi ne haber ya? Yarın yokmuşçasına osurmak istiyorum. Yani kibar olmasam şuracıkta sıçıvereceğim Tanrı aşkına.
Aslı, bebeğim ne yapıyorsun?
La bebe o elini bir indir hele senin var ya ben var ya ananı ta...
Bak seni seviyorum. Beni hala heyecanlandırabiliyorsun ama...
Seni oğlanla görmüşler. Allah'ım şu güzelliğe bir bak ya. Allah Allah.
You look so cold, my dear. Do you want some hot chocolate?
Ee, ne diyor? Anlamıyorum ki ben. Selam. Bugün yine fake hesaplar açıp kendimi takip ettim ve sonrasında da rivayet ettim. Çok çılgınım.
Abi satılmış diye isim var lan.
Benim babam da satılmış yalnız.
Ha ben inancı için satılanlara bir şey söylemiyorum yani.
Halay çekmek istiyorum. Biliyorum bu çok saçma ama buna engel olamıyorum işte. Boş ver. Saçmalıktı. Boş ver.
La bebe diyorum ki Ankara Gücü maçına gidek. Bebe bana diyor ki senfoniye gidek. Allah Allah. Geçen gün nasıl bir çılgınlık yaptım tahmin bile edemezsiniz. Ders sırasında arkadaşlarla bira içmeye gittik marjinallik.
Üç. Herkesi zalim, kendini alim, hissetmeni bile normal.
Ya babişko bu binaları buradan alın demiştim. Hala almamışlar. Denizi tam göremiyorum. Abi insan niye kafasını kapatır ki? Çok saçma yani.
Benim annem de kapalı yalnız.
Ay yok ben inancı için kapatanlara bir şey söylemiyorum yani. En yakın kız arkadaşınız size bu kadar mükemmel bir sofra hazırladıysa. Çekil şuradan Aslı ya.
Sözlerimi gör, aa, yazdım yanına, yazamam, çaldım baştan, çalamam abi dinleseydin ya.
Alo, ha. Gelin olmuş gidiyordum da kuzucuğum, duymamışım aradığını. Haftaya mutlaka haberleşelim. Aradığınız kişi şu anda başka bir görüşme yapıyor. Çünkü o tam bir sürtük. Lanet olsun.
Arabada beş, evde on beş. Hoşuna da giderse bendensin. Selam. Ulusal Egemenlik ve Çocuk ve Regaip Kandili ve...
Selfie vakti.
Beni çekmiyorsun yalnız.
Abi çok saçma. Eski sevgilisi böyle beni stalklarken yanlışlıkla likeladı falan fotoğrafımı. Çok saçma yani.
Tabii Elif arıyor. Sen hiç aramıyorsun. Niye hiç aramıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Evlendin bizi unuttun. Net. Sen bir kalori bile etmeyisun. Ula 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 bu alemin light erkeğisun dedim. Benden ayrıldı.
Merhaba canım. Baban nasıl? Bırak pezevengi anlat anneni.
Şişe!
Yakın Cavit!
Anneme yakın mı?
Annene bayağı uzak. Bu evi kaçırmayalım Cavit. Gülten teyze. Vallahi limana bırakmışım. Oğlunu kime çektiği direkt orada da. Bir sıçıyor üç gün evden çık.
Arkadaşlar hava bu kadar güzelse bunun tadını çıkın. Dışarı çıkın. Çünkü hiç aklınıza gelmiyordu bütün bunlar. Yani iyi ki varım ya.
İşte gerizekalı, bizi yaşamaya zorladığın yerdeki insanların yaratıcılığını gör. Dükkanın adını dükkan koymuşlar. <laughs> Allah Allah.
Hiç aradığın sorduğun yok. Aa, başın sağ olsun kuzucuğum. Da niye hiç aramıyorsun? Borç batağında mısınız? Ama ara. Beni ara mutlaka, tamam. Belli bir yörenin şivesine sahip değilim. Bu komedide büyük bir eksi. Yani şive olmazsa ne yaparız? Olur mu bir şey? Aa, delirdim.
Aslı
Ya sen güven. Bir kere de güven bana ya.
İstemiyorum ya.
Ya bir kere sen kendini biraz bana bırak. Acımayacağım.
İstemiyorum.
Şimdi bir kilo pamuk mu daha ağırdır yoksa bir kilo demir mi? Saçmalama gözünü seveyim ya. Sinirlenince daha şişman oluyorsun. Hı hı. Bak bak tavuğa bakıyor şimdi de. Anlaşılan artık pişirmekle de zaman kaybetmeyecek.
Üç vakte kadar hiç tanımadığınız bir erkeğe sırf ona benziyor diye usulca sokulup merhaba diyebilirsiniz.
Koduğumun yerinde bana yazan tek kişi çoban. Onun da pek seçici olduğunu söyleyemeyeceğim. Bazen koyunlarıyla birlikte saatlerce dağlarda kaybolur.
Sen ne yapıp ne yapmayacağını senin için düşünen biri var.
Anne televizyona! Belgesele bakacağız ya. Belgesele bakacağız ya.
Russell saçlarına, bit düşmüş uçlarına, Olimpos'un yamaçlarında tüttür be bu ropo.
Sabah haberleri de dinledim, emekli borçlarını yere düşürmüşler. Ben böyle işe koyacağım yok. Vallahi tansiyonum yapmadı. Kapat kız.
Şey, Urfa sana küsmüş. Haberin olsun. Benden duyu istedim.
Feray teyzen aradı. İşte dedi senin dedi oğlan dedi benim dedi kızı dedi şey yapar mı dedi. E ben de gel çocuğum yaparsın istenince.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Yaşıtlarımın aksine katarakt. Ya.
Anne salçalı ekmek.
Kapatıyor muymuş? Ya ben de öyle bir şeyler duydum da malum kıpırdayamıyorum yerimden, dışarı çıkıp bakamadım.
E ne yapacağız?
Aman ne bileyim ya.
Ne kadar marifetli bir kadın olduğunuzu göstermenin tam zamanı. Kalıbınızı eski sevgilinizin yüzünü görerek ezin. Şöyle un... Chris'le birlikteyiz. Çok mutluyuz. Evet her şey harika ama ilişkimizde ufak bir sorun var. Lan Angelina! Gel buraya! Bizde bir yerden sonra çok fazla cinsiyet ayrımı kalmıyor. Mesela benim hatunla aynı jileti kullanıyorum dört yıl.
Geli geliver, tıtı tam sekerek, lo, yarım sekmek ya da şöyle bir kerhen sekmek karşı tarafla gönül eğlendirmek anlamına gelir. Hadi üzülme artık. Hem bak <laughs> Kiziroğlu Mustafa Bey bulunmuş. Bir beyin oğlu. Zor beyin oğlu.
Stada gitti maç izlemeye. Bunlar beni yabancı madde sanıp sahaya atmasınlar mı? İnsanın tuttuğu takıma destek olması gerek.
Ya arkadaş ya iki like alacağız diye şu yaptığımız rezalete bir bakar mısın? Ya, kafatası nedir? Dostum dostum çok pardon ya. Korkma ya. Para istemeyeceğim.
Belli oynayacaksın, kaçın. Kaçın ha. Belli oynasana. Oynasana kodum. Erkek amına koyayım.
Biri var halimden anlayan. Ya, ya. Tavukları pişir Michel. Anamı da çarşıya pazara bir yerlere gönder işte. Bilmiyorum ya. Kafana göre. Hey Michel, beni dinlemiyorsun bile.
Alo canım neredesin? B- beni unutsun demişsin de neredesin kuzucuğum?
Aşk acılarımı unutturacak birini buldum galiba. Allah'ım bu ne? Muharrem abimden de daha yakışıklı benim ilk aşkım olur musun?
Bugün kartopu oynamak için mükemmel bir gün değil mi Laura? Laura'yı merak ediyorsanız işte burada.
Küf küf küf. Ben bir beynin üstünde. Ay burası sinmiyor için. Gençliğimin ekseninde.
İyisin tabii, sen söyleyen ben dinleyen. Rahat tabii. Bir varmışım bir yokmuşum. Ne güzel değil mi? Mehtap gibi.
Abi ya kahve mi içsek ya? Bu saatte yapılabilecek en alternatif kafa. Kafa, kafa, kafa.
Önce mamasını yedi. Sonra sahibini. Az sonra... Ekşi Sözlüğe kadın yazıyorsun ve Aslı İnandık çıkıyor.
Kalabalık karı kızı göre.
Elimin altının toplantısına da geç kalıyorum.
Karnım acıktı. Malum dışarıda da sadece şarapla puro takılıyor. Gel aşkım gel. Zaman mekan mühim değil, yeter ki gel. <laughs>
Huzursuz bacak sendromu çıktı. Ben. Uyku yok. Günlerdir buradan uyku uyuyamıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir sizden gelenler serisiyle devam etmek istedim. Size laf sokmak için bu güzel kamelyayı <laughs> seçtik. Şaka şaka. Çünkü burası kamelya değil.
Tabii tabii. Kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Söz yerine koyup attığın o taşlar kafama değil. Bak nereme geldi.
Geri dönmek inan işten değil, hani var ya.
Koydum.
Hiç sevimli değilsin.
Kedi istiyorum. Kedi.
Annem mahalle mektebine gitmemi istemiş. Babam da Hamdullah Suphi İlköğretim Okulu. Beni sivil savunma koluna seçtiler. Turizm ve tanıtma kolu istemiş.
Şşş, bak hele. Sen kime bakıyorsun?
Arkadaşlar merhaba, kör oldum. <laughs>
Ya bugün cumartesi. Beni dışarı davet etmediler. Ya sonuçta Facebook'tan sürekli oyun davetleri geliyor ya.
Kuliste iç çamaşırlarımı kokladığını gördüm ama endişelenme, bunu yengeye söylemeyeceğim. <laughs> Dürüst olmam gerekirse bunu ara sıra ben de
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Sen benim fikirlerime saygı duymuyorsun.
Sen de aynı şey yapıyorsun. Aslında onun da hoşuna gitmiyor.
Tuvalete çıkamıyorum. Bu da şişkinlik yaptı. Çıksam bu kadar yapacağım. Onu da biliyorum.
Resmen kıza baktın değil mi sen?
Bakmadım, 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 bakmadım. Ya ne gerzi bir çiftsiniz be.
Metrobüse binsek. Benim akbilim olmasa bana kart basar mıydın? Sonuçta senin öğrenci belgen var.
Mutfak toplamanın en pratik ve en kalıcı çözümü diye onları <laughs> çöpe atmaktır.
Ya bedelli çıktı ya. Süleyman da parayı denkleştirememiş. Babamın Giresun'daki fındık tarlalarını falan sattım. Onlardan para bekliyorum. Tırnak yeme alışkanlığım var. Atamıyorum ya çocukluğumdan beri.
Ha,
yutmuyorum ama. Şey koparıp tükürüyorum. Ben bizim mahalle berberine gidiyorum İbrahim Efendi'ye. Şey bildiğim kadarıyla saç sakal on beş liraya falan kesiyor. Yani ben şimdiye dek bir yamuğunu görmedim.
Sushi falan yapılıyor mu bunlardan?
Bunlardan sushi olmaz tabii.
Ya niye abi? Ay, sushi yoksa ben de yokum o zaman ya.
Ya şöyle şöyle bakacaksın abi ya. Of!
Sakal bıraktın san.
Böyle bir opsiyonum varmış da ben kullanmıyormuşum bu hakkımı. Bunu normalleştirmiş falan ya. Ha bırakmadın mı?
Hasta oldum. Yılbaşına denk geldi. Zaten bu akşam için kimse çağırmamıştı beni. Ben de evde oturur. Fotoğraflarınızı like'larım.
Dahi anlamındaki D'ler ayrı yazılır. Yani eğer bulunma eki durumundaysa evet bitişik yazabiliriz. Ya şu tipine bir bak ya. Allah kahretsin seni.
Abi kafalara gel ya. Sanki Broadway'deyiz. Bu ne ya?
Tuvalete girmiştim. Sonra tam sifonu çekecekken nasıl olduğunu merak ettim ve bir bakmak istedim. Bu kadardı. Yani inanamadım. Benden nasıl böyle bir şey çıkabilir ki? Bildiğim bu kadar kocaman.
Abi
Burası Yiğit'in harman olduğu yer. Evet. Ee, burada da halamgilin yazlığı var. Ee, Alanya Mahmutlar mevkiinde. Ballı lokma tatlısı, aman acı gürlüsü. Yok yarım gülüyormuş. Yok gözlerimle takip ediyormuşum. Yok orijinal tablom çalınmış. Ho ho tütürü Leyla. Bu türler genelde yalnız avlanır. Erkek arkadaşları için kabusa dönüşecek olan bu türlerin onlara sıklıkla bebek taklidi yaptığı da görülmekte.
Merhaba beben nasıl? Annen ne?
Tabii ki sizden gelen birbirinden güzel yorumlar.
Videodaki ince ayrıntılar Illuminati'yi işaret ediyor.
Arkadaşlar enselen.
Ne var la bunu açmakta? Eskiden ben de açamazdım.
Bu yaşıma kadar elime tirbüşon almadım.
Almadın mı?
Almadım. Alamadım.
Hi guys, in my YouTube video I'm gonna demonstrate you how to open the security lock now. And it's gone.
Jay-Z'ye aşure göndermiştim. O da kaseyi boş göndermemek için bana ada almış. Ne demişler? Mutlu et, mutlu ol.
Merhabalar, videolarınızı ortak bir arkadaşım sayesinde keşfettim. Eğer sizin için de sakıncası yoksa tanışabilir miyiz?
Ya biz Leonardo ile çay içiyorduk. Dur seni bir resmedeyim dedi. Yaptı. Bu. Amma büyüttünüz abi ya.
Ya şunu bir açacaksın mı ya?
Yapamam.
Ne var la bunu açmakta?
Motivasyonunu nereden topluyorsun şeklinde mailler alıyorum. E, tabii ki böyle mailler almıyorum. Ya böyle mailler niye atasınız? İşsiz misiniz? Sahi niye? Ya hiç mi merak
Peynir kullanmayışımın sebebi bu. Yaptığım şey de o yüzden bir boka benzemiyor. Bakın bir sulu boya yeterli olacaktır. Bu ishal olmayı da garantileyecek. Baksana yönetmen dahil herkes ama herkes memelerime bakıyor. Ay müzik de çok güzel valla. Çal be keke. Bayramımız olsun bu.
Nesi kötü biraz ya.
Ya annen senin bütün fotoğrafların altına ay benim paşa oğlum.
Gülseren yengenin selamı var.
Bize de tatil beş gün. Sonuçta ben de Tapu Kadastro'da çalışıyorum ama tatile gitmek yerine oy kullanacağım.
Odanı toplamıyorsun. Her yer her yerde.
Tantuni yemek istiyorum. Haftalardır ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Ağlarsa mor gül ağlar, gerisi sosyal ağlar.
Al aşkım beni yanına, dalmışım sarhoşluğuna. Bak ben kalbini kırmak istemedim. Olur ya bazen. Ne söyleyeceğini bilemezsin.
Şimdi yirmi dakika koşsam, yirmi dakikada bisiklet yapsam, sonra ağırlık <laughs> istemiyorum ki.
Ne aradım birader, borcumuz mu var nedir yani bilek. Bak benim adım Lazia. Adrese gerek yok, bizi bilen bilir.
Şimdi sizlere Kaliforniya yöresinde nasıl horon teptiğimizi göstereceğim.
Kimse sana canım cicim balım demez. Türkçem bitti.
On all levels except physical, I am a wolf.
Merhaba hocam, baban nasıl? Annen ne yapıyor? Ne zaman geldiniz? Kaç gündür buradasınız?
Yok ya yok, bir şeyim yok. Ben bir, bir, bir kadeh içtim.
Ben gene geleceğim. Gene gele gene gele geleceğim. Geleceğim ben gene. Gene geleceğim.
Alo canım. Ne yapayım kuzucuğum? İyiyim işte. Saat on ile on bir arası ben Yunan'da canlı yayın yapacağım da mutlaka görüşelim.
Fıstıkçı Şahap diye bir insan buldum yani. Sırf inadına. Ben diyor Şahap, neci Şahap, neci Şahap, fıstıkçı Şahap, fıstıkçı Şahap.
Buralarda bir yerlerde bunun faresi olacaktı ama nerede? <laughs> Ananı s-
Söz yerine koyup attığın o taşlar kafama değil. Bak nereme geldi. Bir saniye.
Evet işte o.
Bir riyakarlık, iki yavşaklık. Yavşak olmayacak insan bir kere. Stresten altıma bırakıvereceğim.
Arkadaşlar bugün saat yirmi bir on beşte kanalda ekranlarında başrollerini paylaştığım dizi yok.
Bu bayram topladığım bütün paralarla akbilimi fulleyip buralardan kaçmak vardı ama başaramadım. Bari siz kaçın.
Yine gel benim oğlum olmazsan, beni duymazsan, sev beni deli deli, sev beni yine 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 yine.
Yeni yine yine yeni yine ne bileyim ben.
Sezen Aksu'nun şarkılarını çok seviyorum. Şeylerim de biraz sorunlu. Şeylerim de öyle. Şinanay yavrum şina şina. Şinanay da şina hopa şina. Maşallah seyri.
Acının çok büyük olduğunu tahmin edebiliyorum ama belki de bizimle birlikte kasabaya gelip batak atmak istersin.
Merhaba ben de. Annen ne yapıyor?
Merhaba canım. Baban nasıl? Annen ne yapıyor?
Çocuğum ne yazıyor orada? Okuyuver, gözüm seçmiyor. Gözüm seçmiyor. Ne yazıyor orada?
Çabuk ol da gidelim. Dökülen yaprakları dikelim. Kış
Hayırdır kardeş, bir yanlışımızı mı gördün? Çok o eline kolunu. <laughs> Ya şu tipe bakıyor. Sen cibiliyetini...
Mustafa Göktaş üç numara, üç numara, üç. üç öyle. Evet, üç numara. Göktaş üç.
Paris'e gidiyorsanız, uçaktaysanız, dönüşte böyle milyonlarca içki falan getirecekseniz kankilerinize.
Mal mısın, Ankara'ya gidiyoruz.
Didi didi didi, soğuk çayım didi. Sus, Allah'ın cezası. <laughs> İnsanlar benim didiğimi zor anlıyor. Seni nasıl anlasın?
Sinema biletim var, gelir misin?
Gelmeyeyim, ben biraz hastayım.
Sana çorba yaptım Ceyda. Hastayım demedin mi? Ben burada kaldım, çıkamıyorum dışarı. Kollarım yok, bacaklarım da yok. Daha da kötüsü şimdi fark ettim. Kafam da yok.
Yani şimdi bir Miley Cyrus da olsan hani içim bir gıcıklanıyor böyle ilik gibi bebeğinle oturunca aşağıdan doğru hareketlensem mi bir baya...
Ayşem'le birlikte gelsin projeler. Projeler, projeler. Beklemede kalın. Aslı altı üstü iftar yemeğine gidiyoruz ya.
Aşkım bak herkes.
Hak etmeyen insanlara hak ettiğinden daha fazla değer verirseniz e, hak etmemiş olur. Bu da borçlar hukukuna
Vücudumun bir tarafıyla diğer tarafı arasında saat farkı var. Bildiğim boylam geçiyor üzerimden.
Ya ben oy verdim. Bütün partilere bastım, rahatladım. <laughs> Ya sonuçta hepsi içlerinde iyi insan.
İngilizcen var mı dedim, var dedi. İş deneyimi var, almadı. Niye dedi, canım öyle istedi dedi.
Ben geçen sene ses yarışmasına katıldım. Seçmediler beni. Torpil döndüğüne inanıyorum. İşin peşini bırakmayacağım. Bana destek olursanız sevinirim.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sözümü dinlemez.
Dürüye'min güğümleri hakkındaki son gelişmelere asla inanamayacaksınız abi. Çünkü ben kalaylanmış, işte fistan giymiş abi. Mezuniyet balosu. İç bir Coca-Cola. İç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Nereye gidiyorsun? Dur. Ya gitme. Ya nasıl çıkacağım ben burada? Kaldım amına koyayım. Dur yettim. Dur.
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe sırf sana benziyor diye usulca sokulup
Vatan ta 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 tan ta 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 tan
dedim. İstanbullular güneşli havanın tadını çıkarttı. Az sonra.
Sıcak bastı yanıyor, yanıyor, yanıyor içi. Aç bir Coca-Cola.
Şehrin kaosuna, trafiğine ufacık bir mola veriyoruz. İstanbul'dan kaçıyoruz.
Aslı Beşiktaş'a gidiyoruz.
Abi şunu yapma. Şşt kız. Bir bak hele. Bak kız bir lan. Ya gülüm baksana. Şşt, gülüm bak hele.
Odam kireç tutmuyor. Odam niye kireç tutsun ki zaten? Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Sevgi dolu türkülerle handemize verelim. Handeler gününüz kutlu olsun.
Üstümde görmüş olduğunuz şey Soldier of Fortune. Bunu Orçun'dan almıştım. Onun altındaysa The Person You Have Called.
Bu yol sevdanın yolu, hem kar yağar hem dolu diyor. Burada belli ki Tolstoy kamyonu devirmiş. Yani bu yol diyor.
Altın olduğunu söylersek yalnız kendisi.
Bu saçma şeyi Taksim'deki bir liracılardan aldığını herkes biliyor herhalde. Kesene bereket canım.
Genç kızlar müjde. Stil öğrenirleri aya ayağınıza geldi. Harika bir a. Türkçesi aklıma gelmiyor. Mükemmel bir tutu. Friza'ya bayılıyorum. Harika bir yazar bence. Yazar mıydı o ya? Şu anda kaplumbağalarla kabak koyuna gitmek istiyorum. Kaplumbağalarla bir seyahate çıkmak bence harika.
Kızlar misket yuvarlar. Misket yuvarlamak mükemmel bir event değil mi? Özellikle hafta sonları için.
O ne o? Limon mu? Popom da güzel oldu, bir daha baksana.
Dana dana benler var yüzünde. Abi niye beni var ki? Sonuçta lazerle onları hemen pıt diye alıveriyor.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Tek seferde söyleyebildim. Bence bayağı iyiyim yani.
Seninle aynı rahimde büyüdüğümüze inanamıyorum. Kardeş misin, kardeş misin? Gidiyorum ben. Vallahi gidiyorum. Gidemiyorum. <laughs>
Hey dostum, senin sorunun ne biliyor musun? O koca lanet siyah kıçının kafandan daha büyük olması.
Bugün günlerden pazarsa. Pazartesi.